Arkadaşlar merhaba. Sizlere bu videoda Yu-Gi-Oh! Metal kutu içerisinde bulunan 100 parça oyun kartlarının tanıtımını yapacağım. 100 parça Yugioh Nostaljik oyun kartları. Bu şekilde kutu içerisinde, kutuyu açtığımızda önce şöyle bir katalog çıkıyor. Monster Card Zone. Bu hangi amaçla kullanılıyor? Bunu arkadaşlarımız biliyorlar. Karta yabancı olmayan arkadaşlar. Bu şekilde bakın. Bu kataloğun arka yüzü boştur. Şu şekilde. Birbirinden kolayca ayrılabilir. Koparılabilecek özelliklerde. Toparlıyoruz. Şöyle kaç adetti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12 adetten oluşmakta. Şöyle iki deste halinde kartlar var. 50'şerlik bunlar. Kartlarda neler var? Değişik karakterler. Yu-Gi-Oh'un değişik karakterlerini buluyorsunuz. Şöyle inceleyelim kısaca. Ters yüz olmuş. 50 adet. Bu şekilde sünger bir muhafaza içerisinde kartlar. Diğerini açalım. Karakterleri kısmen görmeniz açısından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Burada 45 var. Diğer destede 55 adet olacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu daha fazla. Şu şekilde. Bununla aslında yüzü tamamlıyor. Şöyle kutusuna yerleştirelim.
Bunlar bu seri 20 yıl öncesinin üretimi. Şu anda bulunmuyor piyasada. Metal kutulu. Bunlar da bizim depomuzdan çıktı. Şu aşamada elimizde az miktarda mevcut. Gördüğünüz gibi tanıtımını yapıyoruz sizlere de. Yugioh Trading Card Game. Trading Card Game. 100 parça diyor. Kart metal kutulu. Kutusu da gayet şık ve büyük.